Atlas Jet Hava Yolları'nın MD-83 model KK4203 sefer sayılı uçağı İstanbul yönünden kurallara uygun olarak 13.000 fitte geldi. Alçalma için önce 10.000 fite ve 7300 fite alçalma yaptı. 7300 fiti muhafaza ederek course'a oturmak üzere devam etti. Bu noktaya kadar her şey normaldir. Pist başının kuzeydoğu 050 derece istikametinde olduğu anlamına gelen course 050 derece bağlamış olsaydı göstergeler bu noktada bu şekilde gözükecek, pilot sola dönüş ile course'a oturup inbound olacak, pisti karşılamış olacaktı. Ancak course 050 yerine 005 dereceye bağlanıldığı için aletler pilotu yanıltacak, pisti daha ileride olarak gösterecektir. NDB, VOR ve course bu defa ileride kesişme noktası oluşturacağı için pilot buna uyarak piste yanlış, çapraz yaklaşmış olacaktır. Kurallara uygun olarak course'a 050 derece bağlanmış olsaydı 05 pist başının solda olduğu bu noktadan itibaren sola dönüş yapılacağı değeri panelde olduğu gibi görülecekti. Burada 50 derece kuzeydoğu pist başına dönüş inbound pozisyonu görülmektedir. Pilot 50 derece yerine 05 dereceye bağlanmıştır. 12 milde pist ışıkları görülmüş, pilot bu noktada inbound olduklarını kuleye rapor etmiştir. 12 milden pist detaylı gözükmez. Mesafe örnek olarak Kadıköy-Yeşilköy mesafesidir. 12 milde pist bu şekilde görülmüştür. Detay yoktur, pist belirgin değildir. Pilot göstergelere bakarak doğru rotada olduğunu düşünmüş, pist başına yaklaştığını zannetmektedir. VOR cihazı, ILS cihazı gibi pist doğrultusunda yayın yapmaz. Yalnızca mesafe ve pistin olduğu yönü gösterir. VOR'da piste çapraz da girilse, düz de girilse her zaman pisti işaret eder. Doğrultusunu değil. VOR'da gerçek doğru değer, inilecek olan pistin pusuladaki doğru derecesini tam olarak uygulamakla bulunur. Pilotlar çoğunlukla ILS yayını yapan havaalanlarına inip kalktıklarından bu alışkanlıklarını yalnızca VOR yayını yapan, ILS'i olmayan Süleyman Demirel Limanı içinde sürdürmüş olabilirler. Kaldı ki pilotun bu limana ilk uçuşu olduğu da göz önünde bulundurulursa. 3-4 mil civarına gelindiğinde yanlış rotada piste çapraz kalındığı görülmüş, yapılan yanlış anlaşılmış, pist doğrultusuna dönüş ve iniş için mesafe kısa kalacağından pas geçilip doğru rotada yaklaşma planlanmıştır. Ancak son yaklaşma sırasında doğal olarak 7300 fitin altına inilmiştir. 6000 fit gibi. Ve bu irtifada kalınmış, dağlar üzerinden sola tekrar güneybatıya dönülmüş, fakat altimetre dikkatlerden kaçmıştır. Tekrar 7300 fit ve üstüne tırmanılmamış, Uyarıcının pull up, terrain ikazları ciddiye alınmamış, türbetepenin 1830 metresine yani seyir halindeki 6003 fitte sürtünmüştür. Temastan bir iki saniye öncesi tepe fark edilmiş, pilot lövyeyi çekmiş fakat geç kalınmıştır. Çekili lövyeden dolayı burnu yukarı, kuyruğu aşağı pozisyona gelen uçak, iniş takımları açık olduğu halde temas açısını tekerleklerden kuyruğa bırakmıştır. Kuyruk tepede kopmuş, gövde 150-200 metre aşağı göğüs üstü düşmüştür. Veya bu noktada motorlarda güç kaybı olmuş, kaçınılmaz son meydana gelmiştir. Normal yaklaşma yapılmış ancak son yaklaşmada 4500 fitte sol motor kuş girmesi veya herhangi bir sebepten dolayı devre dışı kalmıştır. Sağ motorun itme gücüyle uçağın burnu doğal olarak sola çevrilmiştir. Flaplar ve iniş takımları full açık ve de çok düşük süratte yaklaşmakta olan uçak bu kısa zaman içerisinde istenilen seviyeye tek motor gücü ile çıkamamıştır.
Terrain, terrain. Pull up, pull up, too low gear. Pull up.